Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bu sefer ben geldim. Bazı şeyler anlatmak ve öğretmek için. Lakin özellikle bu aralar şaşıracağınız şeyler olacak. Benim melek olduğumu düşünenler varsa yanılıyor. Özellikle sizlere ruhların da gelebileceğini söylemiştik. Şimdi diyeceksiniz, peki sen kimin ruhusun diye. Onlara de ki Eda, onlar beni tanımazlar ama sizlere bir hikaye anlatmak istiyorum. Öncelikle sizlere kendimi tanıtmak isterim. Bir zamanlar özellikle insanların yeni çağın başlamasıyla birlikte insanların özellikle ayrışmaya başladığı, insanların arasındaki öfkenin, kinin birbirine zarar verdiği dönemlerde yaşadım. Şimdi neden bunları anlatıyorum biliyor musunuz? Sizlerin hiç ama hiç bilmediği şeyler oldu. Lakin özellikle insanlık her zaman gördüklerine inandı. Neden Rabbimiz bunlara izin veriyor biliyor musunuz? Çünkü artık hakikatlerin ortaya çıkmasını istiyor. Garip karşıladığınızın farkındayım. Lakin özellikle göz perdesi açık olanlar bizleri görebilir. Melekleri göremezsiniz ama bizleri görebilirsiniz. Onların inanmasını beklemek zor olacak Eda. Ama sana bir şey söylemek istiyorum. Özellikle sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Neden böyle bir şeye izin verdiğini Rabbimizin anlatması basit bir şekilde böyle ama inanın özellikle birçok şeyin üzeri örtüldü. İnsanların özellikle bedenlerini terk ettikten sonra ruhların birçoğu geri dönmek istedi ve o dönemin aydınlatılmasını istedi. Ama Rabbimiz bizlere bir söz vermişti. Vakti geldiğinde, zamanı geldiğinde sizleri görmeden de hissedecekler. Sizler hikayelerinizi anlatabileceksiniz. Sizler insanlığa gerekenleri söyleyeceksiniz demişti. İşte o vakit biz Rabbimizin sözünü tutacağını biliyorduk. Şu anda belki sizlere inanmıyorlar, anlamıyorlar ama bizler yukarıdan sizleri izliyoruz. Fragmanın nasıl olduğunu sizlere söyleyemeyiz ama inanın bana sadece sabretmeniz gerekiyor. Hakikatin ışığının özellikle ülkenizden başlayacağını ve dünyaya yayılacağını ve birlik ve beraberliğin ne demek olduğunu insanlığa tekrardan hatırlatacağınız günler geliyor. Sana ve yoldaşlarına özellikle bir konuda uyarı yapmak istiyorum. Sizlere de çok iftiralar atacaklar. Sizleri de göründüğünüzden farklı göstermeye çalışacaklar. Ama unutmayın ki her şeyi gören bir Rabbimiz var. İnsanların ne gördüğü ya da sizlere ne söyledikleri önemli olmasın. Sizler Rabbimizin rızasını kazanmak için onun yolunda dimdik durun. Şimdi sizlere anlatmak istediğim hikayeyi anlatmak isterim. Yeni çağın başladığı dönemlerde, kaosun, insanların ayrıştığı ve birbirlerine zarar verdiği dönemde. Belki de şeytanın nifak tohumlarını en çok ektiği zamanlarda.
Şimdi diyeceksiniz şeytan en çok şu anda nifak tohumu ekiyordur diyeceksiniz ama gerçekten şu anda şeytan değil insanlar nifak tohumlarını ekiyor. Şeytan özellikle bizim dönemimizde nifak tohumlarını ekip giderdi. Ama sizler şeytana ruhlarınızı satmışsınız birçoğunuz. Artık sizler şeytanın görevini üstlenmişsiniz ve nifak tohumlarını ekiyorsunuz. Bozgunculuk yapıyorsunuz. Rabbimizin barış istediğini bilmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Savaşı, öfkeyi, kini, kanı basitleştirip bunları normalleştiriyorsunuz. Kan akıtmayı Rabbimizin rızası için sanıyorsunuz. Ne çok yanılıyorsun insanoğlu. Tarifi olmayan bir duygu yaşamıştım. Onu anlatmak isterim. Lakin özellikle bu anlatacaklarımdan sonra Eda'nın hakkında yine farklı söylentiler çıkaracaklar. Eda'nın kafasının iyice gittiğini, hatta özellikle bunları ya uydurduğunu ya da kasıtlı yaptığını sanacaklar. Ama onlar alması gereken mesajları almayacaklar. O yüzden Eda, ben anlatmak istiyorum, sen de oku. Ama onlara şunu söyle. Almanız gereken bir mesaj olmasaydı şu anda sizlere hikayemi anlatmazdım. Özellikle Eda'nın odaklanmasını istiyorum. Lakin sizlerin de mesaja odaklanmanızı, hayatımdan ziyade anlatmak istediğime odaklanmanızı istiyorum. Şimdi sana şöyle anlatmak istiyorum Eda. Bir ailenin ikinci çocuğuydum. İkinci çocuğuydum. İnsanların aklına şöyle bir şey gelecek. Peki sen Türk müydün ya da bizim topraklarımızda mı yaşamıştın diyecekler. Onlara de ki Eda, özellikle aralarından bir kişi beni görmüştü. O şekilde de sizlere kendimi gösterdim. Özellikle Doğu Türkistan'ın kuzeyindeki bir köyde yaşıyordum ailemle birlikte. İkinci çocuk olduğumu söylemiştim. Ailemin özellikle tarımla uğraştığını, hayvancılık yaptığını söylemek isterim. Şimdi sizlere asıl can alıcı noktaya gelmek isterim. Özellikle bunu neden anlattığımı anlayacaksınız şimdi. Ailemin özellikle babamın bizlere karşı olan tutumu çok farklıydı. Bizler 12 tane hayvanın içindeki pislikleri temizlerdik. Onların bakımını ve beslenmesini bizler yapardık. Onlara şunu da söyle Eda, ben ikinci çocuktum ama toplamda 5 kardeştik. Özellikle ben ve abim hayvanlarla ilgilenirdik. Diğer 3 kardeşimiz biraz daha rahatlardı. Onlar şaşkınlıkla izliyorlar Eda. Ama onlar anlatacağım her şeyi dikkatlice dinlesinler. Özellikle bu hayvanların bakımıyla bizler ilgilenirdik. Günlerden bir gün özellikle annemin bir yere gitmesi gerekti. O gün benimle birlikte abimin hayvanlara bakmak için evde kaldığımızı söylemeliyiz. Annemin evden gitmesini fırsat bilen babamın özellikle Annemden intikam almak istediği için bizleri ve ay çok duygulanmaya başladım, sanki gözümün önüne geliyor. Abimi, beni ve 3 kardeşimi öldürdüğünü söylemek isterim. Özellikle sizlere şunu hatırlatmak istiyorum. Babamın neden böyle bir şey yaptığını merak edeceksiniz. Onu da anlatacağım. Ama sizlere sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Gerçekten madde bedenlerinizdeki ailelerinizle bir bağınız olsaydı bir baba çocuklarına kıyabilir miydi? Onlara anlat Eda. Babamın bizi neden öldürdüğünü öğrendiklerinde daha çok hayıflanıp üzülecekler. Bunu üzülün diye anlatmak istemedik. Ama çok anlam yüklüyorsunuz hayattaki insanlara, ailelerinize, çocuklarınıza. Onlar olmayınca hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz. Ama ruhlarınızın baki olduğunu unutuyorsunuz. Bizler de o dönem öyle sanıyorduk. Ama öldüğümüzde anladık ki bizler bunu bilerek, seçerek gitmişiz dünyaya. Rabbimizin bize istersen bu hayatı yaşama demesine rağmen diretmişiz. Özellikle babamın annemden neden intikam almak istediğini sizlere anlatalım o halde. Bizler de bunu öldükten sonra öğrendik. Öncesinde bir bilgimiz yoktu. Özellikle annemin ve babamın arasında bazı problemler vardı. Lakin özellikle babamın annemi sanki düşman gibi gördüğünü hep biliyorduk. Ama bunu gayet normal karşılıyorduk. Çünkü birçok insan karısına bu şekilde davranıyordu. Ama hiçbir zaman bunun nedenini anlayamamıştık. Bunun nedenini anlayamamıştık. Öldükten sonra şunu anladık ki babamın annemden nefret etmesinin başka bir nedeni varmış. Kendini hiçbir zaman sevmeyen bir ailede büyümüş. Annemin bizlere olan sevgisini kıskanmış. Şimdi buradan almanız gereken de bir mesaj var. Anlamak isteyenlere veriliyor, almak isteyenler alıyor. Özellikle annemin bizi sevmesini kıskanmaya başlamasından sonra babamın özellikle şeytanın sürekli ona vesvese vermesi, sürekli ona farklı şeyler hissettirmesiyle babamın bizleri yok sayacak kadar gözünün döndüğü o günü hatırlatalım. O günü hatırlatalım. O gün abimle birlikte hayvanlara bakmaktan gelmiştik. Sonra babamın içeri girdiğini ve özellikle bizi bir odaya topladığını hatırlıyorum. O gün babamın elinde bir baltanın sapını gördük. Baltanın sapını gördük. Babama çok fazla soru sormazdık ama merakla sorduk.
Kış ayında değiliz. Neden baltanın sapıyla geziyorsun baba dediğimizde o da bize birazdan öğreneceksiniz dedi. Ondan sonra tekrar dışarı çıkıp içeri geldi. Ve önce abimden başlayarak bizleri tek tek öldürdü. Özellikle ikinci kardeşimin çok yalvardığını ve üzüldüğünü hatırlıyorum. Özellikle o günü yaşamanızı istemezdim. Eda'nın gözlerinin önüne geldiğini gördüm. Çok anlatmak istemiyorum. Lakin şunu bilin. Bizlerin bir kader döngüsünde olduğunu düşünüyorsunuz bazen. Kaderlerimizi, seçimlerimizi yaşadığımızı düşünüyorsunuz. Ama kaderinizin de sizin elinde olduğunuzu unutuyorsunuz. Evet, bizler ölmeyi seçtik, bu hayata gelmeyi seçtik. Ama babamın seçimi başka olsaydı ya da onun ailesi onu sevmiş olsaydı, içindeki o boşluk dolmuş olsaydı kendi çocuklarını öldürecek kadar gözü dönmezdi belki de. Sizler unuttunuz. Madde bedenlerindeki sevmeyi, sevgiyi unuttunuz. Ruhlarınızla sevseydiniz birbirinizi, bedenlerinizde aramazdınız. Bunları size özellikle anlatmak istedim. O gün bizler öldük ama orada insanlık da öldü. Babamın özellikle bunu cinnet halinde yaptığını ve özellikle psikolojik sorunları olduğunu söylediler. Annemin de sonu çok iyi olmadı ama babamın bir süre sonra öldüğünü gördük. Onu sizlere anlatmak istedim. Sizlere mesaj vermek istedim. Umarım mesajımı almışsınızdır. Çocuklarınıza iyi davranın. Çocuklarınızı sevin. Sevilmeyen bir çocuk, sevilmeyerek büyümüş olan bir çocuk, ruhunu hatırlayamamış olarak gider ve bedeniyle başkalarına zarar verirse, bunun da yükümlülüğü, sorumluluğu sizlere de aittir. Sizlerin çocukları birilerini öldürdüğünde ya da birilerine zarar verdiğinde, sizler buna zemin hazırlayanlar olabilirsiniz. Dememiz o ki, ruh bağınızı kurmaya çalışın birbirinizle. Sevip sevmeye çalışın. O zaman size ne şeytan vesvese verebilir, ne de cinnet size birini öldürtebilir. Sizler almanız gereken mesajı umarım almışsınızdır. Lakin özellikle aranızdan bir kişinin bizim için çok üzüldüğünü gördük. Ona söyle Eda. Gülhanka ablaya söyle. Rabbimiz onun özellikle ağlamasına çok üzülüyor. Onunla ilgili özellikle şunu söylemeliyim. Kalbinin hassaslığının ruhundan geldiğini bilsin. Ama ruhunu bu kadar üzmesin. Sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Kerametin Eda'da olmadığını, kerametin ve faziletin Rabbimizden olduğunu, Rabbimiz isterse istediği ruhu, istediği insanla konuşturabileceğini akledebilirsiniz diye bugün ben misafiriniz oldum. Diğer yoldaşlarınızla da dostlarımız buluşacak yakında. İşte o vakit inkar edenler görecekler, eşlik edecekler. Eda bir hikaye yazsaydı ve bu hikayenin başrolünde oynasaydı bile bu kadarını yazamazdı. İşte sizler bir gün haktan geleni anladığınızda umarız geç olmaz dediler. Şey sahnesi gözümün önüne geldi.
O adamın baltayla odaya, ya o baltayla odaya giriş sahnesi görüş şeklinde gözüme geldi.
Evet, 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 evet.
O yüzden çok etkilendim ben. Valla benim de içim acıdı ama mesaj Yani herhalde ruhlardan biz mesajlar alacağız yani bence.
Mesajlar da var.
Onlar bize hayatlarıyla mesaj verecekler.
Rabbimin izniyle geldiler. Rabbimin
Çocuklarımıza değindiler. Yine sevin onları, sevgi gösterin. O ruhların kendilerini bulmaları için sevilmeleri gerek falan demişlerdi. Yine yani. Ama ben sadece o adamın elindeki baltanın sapını gördüm oraya okurken. Yani öyle hissettim.
Çok duygulandım. Siyah böyle karanlık bir ortamın içerisinde önce bir kadın gördüm. Onun saçı uzundu. Yalnız saçının uzunluğundan ziyade başında uzun bir örtü vardı. Yani beline kadar uzanan bir örtü vardı. O yaşlı bir kadındı. Onun sol çaprazında da böyle hafif çekik yüzlü, çok çekik yüzlü değil, yuvarlak yüzlü. Saçının etrafında kırmızı, yeşil, karışık renklerle sarılmış, başında bir sarılmış bir şey vardı. Saçları gözükmüyordu.
Evet, saçı kapalıymış zaten. Sarılı bir şey varmış, evet. Ben öyle okudum şu an.
Evet, saçı gözükmüyordu ve annesine bakarak konuşuyordu. O anda dedim ki Allah'ım dedim, toprak anam olabilir mi dedim. Hatta mesajda yazdım direkt de toprak ana olabilir mi dedim. Onun ruhundan mı acaba diye düşündüm. Sonra aba, toprak aba diye geldi bir anda. Aba yani aba anlamında, abla anlamında aslında. Yani o şekilde demek ki o vefat eden kişilerin ablası olabilir diye düşündüm bir anda. Ama çok net bir şekilde geldi yani Eda Hanım görüntü.
Aynen.
Şöyle söyleyeceğim. Yani bundan sonra yanımda ruhlar da hani bizle iletişim kurmaya ve mesaj okumaya, hayatlarını anlatmaya ve ilk defa gerçekten yani çok garip bir anda oluştu tamamen.
Ümit Toprak ablayla
Ben de şaşırdım.
İki kişi.
Garip bir duyguydu yani.
İki kişiydi. Annesi de sağ çaprazında oluyor. Sağ çaprazı, annesinin de sol çaprazındaydı yani. Ama karanlık böyle, karanlık derken arkasında ışık olan bir karanlığın içindeydi annesi. Kızı da aydınlığın içinde konuşuyordu sizde. Yani bir ışığın altında konuşuyordu. O sahne gerçekten çok değişikti yani bu çok büyük bir mucize yani.
Galiba ikisi farklı kişilermiş. İkisinin de hayat hikayesini anlatması için geldiler ama özellikle işin olduğu için herhalde biri başkası. Ümit o zaman. İki kişiymiş ama
Annesi diye kalbim mutmain oldu bir anda.
annesi diyor. Hı,
hayır Eda, annesi değil.
değil.
Yani
Onların ikisi farklı ruhlar ama onlar birbirlerine çok bağlı ruhlar. Onların özellikle birbirlerini çok sevdiklerini ve özellikle onun da başka bir hikayesini anlattıracaktık sana. Lakin özellikle bugünü burada bitirelim.
evet şimdi
İnsanlar şaşkınlıktan ölecekler yoksa. Özellikle bir kişinin aklını aldı söylediklerin.
Şaka mı yapıyorsunuz yoksa gerçekten bunları yaşıyor musunuz diyenler var.
Olsun, alsınlar.
Eda
Ruhlarla iletişime geçmeyi o gün Erhan Kolbaşı da yazmış mesela. Rabbimizin izniyle böyle bir şeyin olabildiğini söylüyor ve bunu da bizim yapıyor olmamız çok güzel bir şey, yaşıyor olmamız. Çünkü benim daha önceden ben kendimi sorguladığım süreçte de dedim ya size. Bir gün o dönem işte kadın odada dediler. Ne kadını dedim. Kadın ruh dediler. Sonra konuşabilir miyim onunla, harflerime gelebilir mi dedim. Geldi. Delal adında bir kadının ruhuydu. Hatta benim Urfa'ya gitme sürecim oldu. Urfa'ya gitmeni de ben istedim falan gibi böyle şey yaptı. Topraklarıma gitmene sevindim Eda falan dedi böyle. O Delal'i mesela ben odaklanıp gören arkadaşlarım oldu. Böyle hafif yani onun suretini tarif ettiler bana ve doğru olduğunu söylediler. Hani ruhlar gelebiliyor. Ülke ablaya Gabriel diye bir ruh gelmişti. İklima'ya gelmişti yine. İklima'nın harflerine. Bunları biz yaşamıştık ama hani ruhların gelip hayatlarını anlatması olayı bambaşka bir şey. Pervane doğru söylüyor bak. Ruhları bırakın tipini mipini diyorlar. Hani o da dedi ya başta zaten benim mesajıma odaklanın. Benim mesajımı almaya çalışın. Bugünden sonra çocuklarınıza nasıl davranacaksınız? İşte yani hepimiz birbirimizin yardımcısıyız bu ruhları hatırlama konusunda. Sevgiyle büyütülen, sevgiyi yaşayan, hayvanı, doğayı, evreni, kainatı seven ruhlar kendilerini hatırlayıp görevlerini, sözlerini yerine getirip gidiyorlar anladığım kadarıyla. Diğerlerinin hayatları daha zor. Eğer aileden sevgi, saygı göremezse kendi çabasına bağlı kalıyor işte orada da. Evet, mesela sevgi işte.
Bir
Hani burada bambaşka bir şey var.
sevgi.
Ve bir şey dediler, farkında mısınız?
ufak bir mesajımı da paylaşayım mı?
Eğer ruh bağını kurabilseydi babam bizimle, bize olan sevgisiyle ne onu şeytan bunu yaptırabilirdi. Hani cinnet geçirdim falan diyor ya insanlar, bakın. Yani işte onlar, biz o kapıları açıyoruz. Her şekilde biz açtığımız için oluyor onlar. Yani istemediğim bir şey, irade dışı bir şey sana hiç kimse yaptıramaz. Bakalım daha neler yaşayacağız. Valla adımız bugünden sonra daha çok çıkacak Talat abi.
<laughs> Zaten saldırmaya başladılar Eda bana.
Vallahi yandık. He, bana zaten çok saldırıyorlar, evet. Bugünden sonra artık Türkiye'de Şov Haber'e falan çıkarsam şaşmayın.
Senden sonra
Ruhlarla konuşan deli kadın diye. Neyse şimdiden alışın yani. Ben şimdiden olacakları söylüyorum.
<laughs> valla
Bakın şunları diyecekler bana. Kafayı sıyırmış, yemiş, işte hipnoz ediyor, insanların beynini yıkıyor, zihinlerini kontrol ediyor. Yakında beni var ya incelemeye alacaklar. Ben size söyleyeyim. Çünkü öyle iftiralar gelecek ki ben hissediyorum. Hissediyorum yani bunu. Zaten kadimler de söyledi demin, fark ettiyseniz.
Ama
Hatta o gelen ruh da söyledi yani. Neyse atsınlar ya. Neyse ben alışığım artık. 1,5 yıldır ben alıştım her şeye.
biz kendimizi biliyoruz. Ne olursa olsun. Rabbimizi biliyoruz. O yüzden yani <laughs> yayını açabiliriz ya.
Ha ben Talat abiye üzülüyorum. Yayın açıyor ya. Talat abi uyudu herhalde.
İlla şart değil yani.
Yok, uyumadım, dinliyorum Eda.
Yok, dinliyor. Sessiz sessiz dinliyor.
<laughs> Talat abi ben nereye düştüm diyor musun? İyi gidiyorduk meleklerden. Ne ara ruhlara geldik diyor musun? Doğru söyle.
Yok yok, enteresan geliyor bana ama her şey mümkün işte gördüğün gibi.
Yani ben çok şaşırdım yani. Bir de hikayeyi çok hızlı okudum bence gene de çok iyi odaklanmama rağmen. Ama diğer yoldaşlarımız da okuyacaklarmış. Bence telepatik iletişim açıldı bizlerde arkadaşlar.
Evet.
Yani bunu ben bugün Çiçek'in bir kaydını izledim. Gökhan abinin paylaşımlarından. Çiçek orada diyor ki Rabbimiz zamanla kapatmış bu telepatik iletişim ama sanki bizlerde açılmış o. Ben onu hissediyorum. Bu telepatik iletişim var yani.
Aynen, aynen Eda.
Çünkü zihin de okuyabiliyoruz.
Konuya girmeden önce Ben gözümü kapattığımda bir yaşlıca, yani 40-50 yaşlarında bir kadın gözüme geldi. Ondan sonra bu konuyu açtım.
Ben hani okumam değişti birden, naif birisinin olduğunu böyle şey hissettim ama hani bugün olacağını bilmiyordum. Kadimler dedi hani ruhlar gelecek size bir şeyler açıklayacak, anlatacak, hepsinden mesaj alacaksınız dediler ama ben bunun bu saatte bugün olacağını beklemiyordum açıkçası. Beni de şaşırttılar. Ben yani gerçekten normalde şu harfleri elime almıyorum. Bir şifa tarifi falan olmazsa ya da biri bir hastalık için bir şey istemezse anda yayında ne oluyorsa oluyor yani. Ben bile şaşırıyorum bazen. Hani şu an beni bu konu şaşırttı ve görü de geldi bana. Adamın o giriş hali bana geldi. Elindeki balta sapı. Bak bu kadarı geldi sadece, daha fazlası değil.
Kapının
O girdiği şeyi gördüm sadece. Hani ben de işte böyle olabiliyor bazen. Bir görümde de işte kadının biri gelip küfür etmişti. O kadın bana görü şeklinde geldi. Mutfakta telefonla konuşuyor şekilde gözüme anda geldi. Sonra kadının öyle bir kadın olduğunu öğrendim ben tanıyanlardan. Tipini o tarif ettiğimde evet o kadın öyle bir kadın dediler. Böyle bir şeye çok odaklandığım an gelebiliyor. Ama bu Rabbim isteyince oluyor. Ben isteyince olmuyor garip bir şekilde. Ya da belki odağım dağılacaktı. Daha da iyi odaklanmamı sağladı belki o görü, bilmiyorum. Çünkü içindeymiş gibi hissettim. Ama o bahçeleri, o köyü falan bile gözümün önüne geldi yani şöyle hissettim.